Çabuk çabuk! Daha çabuk! Sallanmayın!
Dimitri'yi ziyarete gidiyor.
Paralara kavuştuk, paralar!
Kumandanım! Kumandanım! Kumandanım, köprü inşaatında çalışan mahkumlar askerleri öldürüp kaçmışlar.
Silva!
Emredin komutanım.
Hemen yola çık. O kaçan mahkumları ölü veya diri ele geçirmeden buraya dönme.
Baş üstüne komutanım. Hadi yürüyün, benimle gelin.
Şu anda bulundukları köy işte bu.
Askerler! Askerler! Askerler köyü bastı! Askerler çabuk kaçın!
Kaç kişi?
6 kişi.
Peki sen git.
Çekil be!
Ah, sizin için ne yapabilirim?
Başkan Velasquez nerede?
İyi ama ben nereden bileyim?
Bana bak kızım, numarayı bırak. Ona yataklık ettiğini ihbar ettiler, hadi söyle!
Bilmiyorum. Tuh!
Alın bunu götürün. Bilmiyorsun ha? Görürüz. Karargahta bülbül gibi ötersin.
Öldürseniz de konuşmayacağım.
Ayıp ediyorsunuz. Yo, benim için telaşlanma Dolores.
¡Ay, viva México lindo y querido!
Artık burada kalmam mümkün değil.
Beni düşünme. Senin işin bir an önce Velasquez'i alıp ülke dışına çıkarmak.
Biliyorum. Evrak yanında mı?
Bilmiyorum. Bu konuda kimseye bir şey söylemez.
Ya.
Peki neden burada kalıp mücadele etmeyi düşünmedi?
Öyle olsa onunla birlikte savaşacak çok insan var. Ama çok kan dökülür. Bunu istemiyor. Belgeleri Birleşmiş Milletler'e götürdüğünde buradakilerin işini bitireceğine inanıyor.
O halde çok önemli olmalı.
Öyle olmalı. Velasquez akıllı insandır. Ne yaptığını bilir. Şimdi şu krokiyi dikkatle incele. Velasquez'i aldıktan sonra şuradaki küçük çiftliğe gideceksiniz. Orada Delgado adında biri sizi bekliyor. Sınırı ancak onun yardımıyla geçebilirsiniz.
Peki kendimi nasıl tanıtacağım?
Buna gerek yok. Velasquez'i tanır o.
O halde ben gideyim. Vakit kaybetmeye gelmez.
Yo, daha değil. Gitmen için karanlığı beklemen gerek.
İyi ama
Merak etme, vaktin nasıl geçtiğini anlamayacaksın.
bundan hiç kuşkum yok. Artık gitmeliyim.
Evet. Zamanı geldi. Başarılar.
Sağ ol.